Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta oyun, on, online nasıl oynanır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ayarları giriyoruz. Burada multiplayer game açık olmalı her zaman. E, benim öbür telefonumda da açık şu an. Arkadaşlar bir oda kuralım biz şuradan. Ne yazalım? Lokum yazdım yani. Survivor yapayım. Girdim arkadaşlar. Ee, işte böyle girilecek. Ben buraya göstermeyeyim ya da. Şimdi onun şeyden bir bölümü açayım. Arkadaşlar açtım. Şimdi geldiğimiz gibi böyle yapınca bir server, server çıkacak. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu. Hani gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ee, böyle. Ben bugünlük bitireyim videoyu. Hoşça kalın. Abone unutmayın. Görüşürüz.